Uzun bir aradan sonra tekrardan merhabalar. Öncelikle bugün İran seferi <laughs> olacak. Her açıdan hazırız. Rusya'dan dönen bütün ordularımızla içinden geçeceğiz İran'ın. Bir yandan da Pakistan'da sınırlarına dolduralım. Unutmuşum ben bunları. Evet. Sayın Ruhani, kadim dostum, seri boyunca aramız hep çok iyi oldu. Ama çok üzgünüm. Seni bütün topraklarını almakla tehdit edeceğim. Ama kişisel değil. Bunu bir cihadın intikamını alacağız. Bugün sevgili Ruhani, bütün topraklarını boyuyorum. Bana bu toprakları ver. Senden bu toprakları istiyorum. Çok üzgünüm Ruhani. Seninle kapışmak zorundayım. Yani bu bir artık yapacak bir şey yok. Her serimizde sana Ruhani. Evet. Çok da asker koymamış ha sınırlara. Çok pis arkadan vurduk. Çok pis. Arkasından bıçakladık. Devam edelim. Bir noktada ilerleyemedi oradaki askerler çünkü orada pek askerimiz yok. Gayet doğru. Gayet doğru. Hiçbir şey yok. Ruhani'ye veda ettik bile. Birkaç ordu geride kaldı. Bir yandan da bugün Sudan'a saldıracağız. Elimizden geldiğince Nil Nehri'nin nüfusundan faydalandık. Güzeldi. O da başarılı bir sefer olacak orada da. Koyulmuş birimler. Çok da şeyleri yok ama işe yarıyor. Evet, aşağısı birleşti. Evet. Şurada bir on bir bin var, onları bir mahvedelim. Ha, tamam, zaten adamlar kendi kendilerine geldiler. Dediler biz dayak istiyoruz. Bizimkiler de dövmüş. Aşağıyı unuttum ya. Aşağıya saldırmayı unuttum ama olsun, yapacak bir şey yok. Ruhani, Ruhani, sen beş dakikada ölecek adam mıydın Ruhani? Bu ne hal? beş dakikada gitti adam. beş dakika, beşinci dakika bitmeden bitirmeliyim.
Bu arada enflasyon gelecek birazdan. Bir milyon. Araştırma yapalım. İngilizler. Aramız niye sizinle eksi doksan dokuz? Polonya. Slovakya'yı ben alacaktım ya. Hain Polonya. Mesela Pakistan'ı da kesinlikle Afganistan seferinden sonra ilhak etmek gibi bir planım da yok. Yani kesinlikle böyle bir planım da. Bu arada Hindistan'a da bir an önce dalmak lazım. Benim güçsüzleştirdiğim Rusya'yı da yiyecek, Çin'i de yiyor. Bu nasıl bir şeydir ya? Nasıl bir Hindistan'mışsın be mübarek? Bu Hindistan'da başımız büyük belaya girecek gibi hissediyorum. Biz ne olur ne olmaz şu İran seferinden dönen askerleri de şöyle Pakistan'ın içine koyalım. Çünkü belli ki Hindistan arkadan vurulmak istiyor. Bir sonraki bölümde Hindistan'ı bitireceğiz miyiz bilemem ama belasından kurtulacağız. O artık bir net. Belki Hindistan'da da vasal olalım. Belli olmaz, Pakistan gibi de yapalım. Faşist bir Hindistan bırakırım ortaya. Oo, ben buraların hepsine liman basmışım Pakistan için. Hatırlıyorum o günler. Ah Pakistan ah, ne zorladıydın bizi. Bizi yorduydun Pakistan. Ama işte sonunda bizim oldun. Ne yapacağız? Oyunun müzikleri bu arada ben şimdiye kadar <laughs> çektiğim bütün videolarda kapalıymış. Ben açtım. Kaçman ya. Vallahi billahi senin kaçıncı savaş açman? Ne, ne işin var bizim? Senin nüfusundan çok ordun vardır ya. Gel bir dört yüz yirmi binsin. dört yüz altmış sekiz bin ordun var. Yapma etme ya. Bana neyle savaş açıyorsun? Neyin var? Neyin? Adama bak ya. Şimdi sevgili Sudan. Seninle aslında bir derdim yok. Ama genişlemem lazım. O yüzden ilhak ol. Ya işte birinin nüfusundan çok ordunun olması böyle faydalar sağlıyor. Ulan bu bölümün adı ne olacak acaba? İtalya, İran, Sudan. Allah Allah. Şimdi biz senden kesinlikle belli toprakları istiyoruz öncelikle. Bize şu topraklarını vereceksin. Ee, Milliyetçi Türkiye serisinin İran, Su, İran seferinden de şimdilik bu kadardı diyelim. Bir sonraki bölüme kalmayacak galiba. Çünkü Çin comeback atmış. Hindistan seferi var. Umuyoruz ki Hindistan'ı bize sallarlar. Neyse. Efendim o zaman şimdilik görüşmek üzere. Bay bay.